Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Galatasaray'ın Ziraat Türkiye Kupası derbisi var. Onu izliyoruz. Hızlı. Galatasaray'ın kazanacağından eminim. Hı. Haydi başlıyoruz. Let's go.
Bu anlamda çok tur atması. Evet, Jose Mourinho.
Haydi Galatasaray.
Barış Alper'in koşu yoluna. Barış ortasını yaptı arka direğe doğru.
Lan Eren.
Eren atağa destek
Hadi lan. Oy! Çok güzel. Oo! O bu nasıl gol olmaz lan?
Skriniar. İşte
Burada da top var. Ben burada çünkü neden yastıklar bu şekilde diye söyleyeceksiniz. Ben burada top oynuyorum, kalecilik yapıyorum. Diyecektim. Adam. Bravo. Hayır. Pardon. Hayır ya, bunu nasıl kaçırıyorsunuz?
Galatasaray mücadelesi uzun bir defans.
Hadi lan. Oo! Çok güzel lan. Çok güzel. Gol! Osimhen! Victor Osimhen! Bir de FUTBOLA Tepki bin dokuz yüz beş kanalından bir tek short videosu çekeceğimi zannetmeyin. Bir tek short video çekmiyorum. İlk kez FUTBOLA Tepki bin dokuz yüz beş kanalından uzun video çekiyorum. Bravo. Osimhen. Osimhen. Bravo. Hadi lan. Hadi lan bir tane daha. Hadi lan.
Torreira uzun gönderdi. Barış Alper o topu hareketlendi. Osimhen de geldi.
Hadi lan. Hadi lan Barış. Ya ne yapıyorsun Barış? O nasıl vuruş? Bir de şuradan şöyle bunu burası. Buraya bayrak yeri normalde burasıydı. Orada düşüyor diye tavuk koydum, şunu koydum. Lan ne ele lan? Terbiyesiz. Terbiyesiz adamlar.
Dedi. Video yardımcı hakem bakıyor dedi. Şimdi de zaten ondan bilgiyi aldı. Ve e, penaltı olmadığını hükmedip köşe vuruşunun kullanılmasını istedi. Evet değerli futbol severler. on altıncı
Bence de on altıncı dakikaya girdik.
Kostic, Kostic ortasını yaptı. Talisca'dan önce kafayı Lemina vurdu. Bir şut
Hayır.
Döndü. Atak devam edecek. Yine Kostic.
Şut yerden dışarıya.
Abi o ne ya? Bir de Fenerbahçe'nin kanal dört.
Kullanıldı. Kafa sahası.
Oo hocam! Hocam penaltı penaltı hocam. Bak şöyle oluyor ya. Şöyle oluyor ya. Şöyle oluyor.
Dev derbide Fenerbahçe.
Hocam ya. Ha? Vara gideceksin işte böyle. Anladın mı çocuğum? Hı? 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 Biz Galatasaray'ız koçum.
Cihan Aydın'a çevrildi.
Penaltı evet. Penaltı.
Bu pozisyonu izliyor Cihan Aydın. Kostic o pozisyonda olan isim Cihan Aydın.
Ver lan şuna pe bize penaltıya. Penaltı! Hadi lan Osimhen. İlk kez Fenerbahçe'de penaltı kullanıyoruz. Hadi Osimhen.
Geldi. Victor
Hadi Osimhen.
Osimhen.
Osimhen! Victor Osimhen!
Taraftarının olduğu bölgeye gidiyor. Gol sevincini onlarla paylaşıyor.
Victor Osimhen!
Yine golünü attı. Skoru iki sıfır yapıyor. on ve yirmi yedinci dakikalar. İrfan Can Eğribayat köşeyi tahmin etti. Topa müdahale de etti. Ama o topun engel olamadı.
Bravo Si. O kanadı golü sevmiyorum.
Su gönderdi Sara'ya doğru.
Oy, sana neler yapıyorsun? Hadi ya. Koş lan. Koş lan. Go. Oo. Oo. Abi ya.
Ve bir üçüncü gol tehlikesini engelleyen isim oldu. E, top kayıpları pas
Abi vurulsaydı.
Kostic. Şimdi Talisca
Tutun lan şu Talisca'yı. Bu. Tutun dedi şu Talisca'yı diye ya. Bayrak havada.
pozisyona. Talisca
dört bin, dört bin iki, dört bin birinci golünü at. Vermemesi lazım. Offside olması lazım.
göreceğiz. Yarı otomatik
Tutun ya.
sistem var. Evet, burada artık.
Ya bu nasıl gol kararı ya?
Szymański
Abi bir de Szymański ya.
farkı bire indiriyor.
Ya yeter be. Hep offside ver, ya gol kararı verdi ya.
Fenerbahçe adına
Tutu, tutu dedim şu Talisca'yı diye. Tutu dedim şu Talisca'yı ya.
bu arada
Tutun şu Talisca'yı ya. İlk yarıda bitti.
sistemden gelen
Neyse.
e, o üç boyutlu görüntü de ekrana yansıdı. Burada gol kararı geldi.
Ele verdiği gol kararı ne ya?
Bu animasyon V A R odasından gelen animasyon ve ilk Yarı iki bir Galatasaray'ın üstünlüğüyle sona eriyor.
Neyse devam edelim. E, bitti. Yani ikinci yarı geçeceğiz. Go!
Kadıköy'de Ülker Stadı'nda ikinci yarı başlıyor. Ceza alanı orta bölgesinde yakın civarda kümelerde iki bölgesinde oyuncuları.
Hadi lan güzel orta.
Sara ceza alanına baktı. Doğrudan vurdu dışarıya.
Gol!
Bir kez daha Kostic. Kostic yaptı ortasını kale sahasına doğru kafa. Dışarıya gidiyor.
Bir de Nesyri.
Fred kaleye vurdu.
Fred, bravo.
Günay.
Bravo Günay.
elli dördüncü dakika. Eren'den Osimhen'e doğru Torreira şimdi.
Hadi.
Barış Alper'i koşu yoluna gönderdi. Barış ve Çağlar bir kez daha karşı karşıya.
Hadi lan.
Barış Alper çekti. Vurdu kaleci İrfan Can.
Ya şu İrfan Can.
Şimdi Torreira.
Maçın en kötüsü güzel kurtarış yapıyor.
Galatasaray. Yunus Akgün. Ara pası. Gol pozisyonu. Son anda İrfan.
Abi ya.
Yine İrfan, yine İrfan.
Korner. Abi bu ne ya?
Frankowski ile mücadelesi. Saint-Maximin çok hızlı.
Tutun lan şu Maximin'i.
Saint-Maximin şimdi pasını verdi. Ceza alanında Talisca.
Lan hiçbir şey yok lan, ne bağırıyorsunuz lan?
Vuruşu yapmayınca En-Nesyri'den de
Allah Allah ya. Sövemiyoruz da.
verdik aslında.
Sövemiyorum da ya.
Eren'in de oradaki müdahalesi çok kritik. Orada Barış indirdi. Araya girdi Fred. Karşı atak şansı Fenerbahçe için. Maximin gidiyor.
Aynen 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 aynen. Sövemiyorum da ya.
Sinan Aydın. Tekrarlanmasını istedi. Yusuf savunma arkasına doğru. Seken
Lan ne yapıyorsun Abdülkerim ya? Lan oğlum.
kaleci Günay.
Ne Abdülkerim'e rağmen kurtardı bu Günay.
Galatasaray yedek kulübesi.
Hataya rağmen kurtardı.
Günay'ın kurtarışı. Sağ tarafta boşluk. O bölgede Oğuz var. Oğuz üzerine gidiyor.
Tutun şu Oğuz'u hadi.
Oğuz'dan bir kez daha Fred. Vuracak Fred. Fred ve kaleci Günay.
Günay Güler.
Yine Günay.
Biz bu e, Fenerbahçe'yi eleyip Konyaspor'un rakibi olmak istiyoruz.
Orta. Arkaya. Saint-Maximin topu oyunda tuttu.
Rakip Konya istiyorum.
Saint-Maximin'in pası. Bir şut. Sekiyor top.
En-Nesyri'den.
Saint-Maximin Frankowski'nin üzerine gidiyor. Ortasını yaptı. Kafa dışarıya.
Ama yine En-Nesyri. Yani, e, Talisca.
Anderson Talisca pozisyondaki isim. Köşe vuruşunu kullandı. Kafa vuruşu, şut dışarıya.
Ya Torreira, Torreira. Hadi lan Kaan.
Geldi. Serbest vuruş kullanıldı. Amrabat ceza alanında tehlike. Barış Alper Fred.
Oh, oh!
İkinci
Vur lan Torreira. Ah be.
yaklaştırıyor.
Ver Barış'a.
Devam ediyor.
Lan ne kaleye doğru vuruyor? Ne Barış'a versene Eren. Trabzon'daki Eren.
Üç şut şansı buldu Galatasaray. Bir top direkten döndü. İşte burada Barış Alper çok sert vurdu. Saint-Maximin topla birlikte ilerliyor. Saint-Maximin yerden pasını gönderdi. Tadic Şansı bulamıyor.
Aynen Tadic.
Kullandı. Şimdi Edin Dzeko sağ tarafı verdi. Fenerbahçe etkili geldi. Ceza alanı tehlike. Tadic dokundu. Orada
Lan hiçbir şey yok lan, lan kendini yarattın.
Cihan Aydın kenara geldi. Bu defa da Fenerbahçe kulübesinde sanırım Mourinho'ya doğru bir kart çıktı. Sarı kart. Bir oyuncu değişikliği hazırlığı daha var kenarda. Morata oyuna girebilir. Osimhen
Oo hocam faul. Hocam faul.
oyunda devam ediyor. Orada bir geliyor.
Faul hocam. Gel, tansiyon yükseldi. Tansiyon yükseldi.
Ve Osimhen arasında yaşanan karışık karıştı.
Mert Müldür, Osimhen.
Diğer futbolcular da geldi Ender Bilgin. Galatasaray'da iki değişiklik hazırlığı oldu.
İrfan Can Kahveci ve Mert Hakan sarı kart.
İrfan Can Kahveci ve oyuna girmişti. Sarı kart gördü.
Isınan oyunculardan biri de
Evet.
Skriniar, Osimhen sarı kart.
Skriniar
Skriniar gördü, Osimhen gördü.
Osimhen sahayı terk ediyor şimdi.
Sinirli, siniriyle birlikte sahayı terk ediyor.
Girdi kenarda.
Barış'ın yerine de Ahmet'i alıyor.
Çıkıyor. Diğer taraftan
Fenerbahçe futbolcularda bir şey atmayın diyor.
vardı. Şimdi tekrar sahanın içine girdi Cihan Aydın. Koşarak o noktaya gitti.
Fenerbahçeli futbolcular da bir şey atmayın diyor. Çünkü o bölgeden e, çıktı Barış. Daha kısa yoldan çıkabilmek adına.
Ahmet Kutucu da oyuna girmişti. Burada da vermemişti. <laughs> Tansiyon yükselmişti burada da.
Fenerbahçe'nin yedek oyuncuların da tepkisi var.
Mert Müldür ve Osimhen. Bu arada
Yaşanan tartışma da maç esnasında.
ooo abi ortalık karıştı.
Güvenlik güçleri orada.
Abi ortalık karıştı abi, çok fena ortalık karıştı.
Polis orada. Bir anda oyun oynayan
Barış'ın annesine küfür ettiler.
yedek kulübelerindeki diğer e, teknik ekipten ya da işte e, yardımcılarından gidenler oldu orada orada.
Abi on bir doksan artı on bir olunca oyun durmayacak.
Kerem Demir de kart çıktı.
Oyun durmayacak. doksan artı on beşte bitecek maç.
Barış Alper'e de kırmızı kart gördü.
Çünkü niye diyeceksiniz? Oyun habire durdu ki.
Mert Hakan
Uzatmalarda oyun habire durdu ki.
Diğer için
yerini kulübeye işaret etti.
Salvatore Fotu
Barış Alper ve Kerem Demirbay ve Mert Hakan Yandaş kırmızı kart.
Ama bu defa da oradan Barış Alper sahayı terk ederken de bir gerginlik yaşadı.
Barış Alper sahayı terk ederken yine bir gerginlik var. Orası tam bir taç atışını hemen kullandı Fenerbahçe. İleri doğru şişirilen top. Dzeko dokundu.
Eyvah!
Ceza sahası.
Eyvah!
Pozisyonu çok
Oo! Oy! Bravo! Ne yapıyorsun Davinson? Ne yapıyorsun Davinson? Bravo, bravo, bravo!
Fenerbahçeler topu uzaklaştırdı savunma.
Ne yapıyorsun Sanchez?
Son anda kaleye girmekte
Ne yapıyorsun Sanchez? Bir de diyormuş, dedi ki ben girerim ama topu kaleye sokmam dedi.
Skriniar
Bravo Sanchez!
müdahale.
Amrabat. Topa yükseklik kazandırdı. Eren vurdu. Yeniden Amrabat.
Eyvah. Hadi lan.
Günay kullandı.
Ve bitti. Bitti.
Köyde
Yarı finaldeyiz.
iki bir mağlup eden Sarı Kırmızı
on Osimhen penaltı yirmi yedinci dakikada penaltıda Osimhen, kırk beşinci dakikada Szymański.
değerli futbol severler. on Osimhen, yirmi yedi penaltıdan Osimhen, kırk beş Szymański.
Osimhen maçın adamı seçildi.
Bu gollerle maçın skoru belli oldu.
Bitti.
Fenerbahçe'yi iki bir mağlup ederek
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay, görüşürüz.